Türkiye Gazetesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün oldukça heyecanlıyız. Dün Amerika'da görücüye çıkan togg'un yeni sedan modelini konuşacağız. Yanımda Türkiye Gazetesi Otomotiv Editörü Ali Çelik var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle neden Amerika diye başlayalım. Neden üç yıldır togg C E S'te boy gösteriyor?
Gürcan Karakaş, togg'un C E O'su Gürcan Bey ta ilk başından beri togg'la ilgili bilgi verirken bütün basın toplantılarında altını çize çize şunu söylüyor Hidayet. Biz teknoloji şirketiyiz, otomobil üretmek değil işimiz, biz teknoloji üretiyoruz. Otomobil bunun sadece bir parçası, ona da zaten akıllı cihaz diyorlar biliyorsun.
Hı hı.
C E S'e baktığımız zaman C E S bugün dünyada teknolojinin tanıtıldığı en önemli fuar.
Evet.
Bütün teknoloji devleri yıllık en önemli tanıtımlarını ve lansmanlarını C E S'te yapıyorlar. togg'un bence Amerika'da boy göstermesi ve orada var olması çok nokta atış bir durum olarak değerlendiriyorum.
Değil mi? Uluslararası pazarda boy göstermek adına.
Kesinlikle tabii.
Peki yeni modeli hemen konuşalım istiyorum. İç dizaynı kendi segmentindeki C segment sedan bir araç.
Evet.
E, Nasıl buldunuz iç dizaynı?
İç dizaynı bir kere eğer içten başlayacaksak konuşmaya kesinlikle C sedan sınıfındaki otomobillerden çok ayrışıyor. Teknolojisiyle ayrışıyor ve tasarım detaylarıyla ayrışıyor. Şimdi kırk bir nokta altı inçlik bir ekran var. Yani önümüzde boydan boya bir ekran görüyoruz.
Bir bilgisayar monitörünün dahi çok üzerinde yani bayağı bir geniş.
İşte T on X modelinde de var aslında aynısı. Yani şu anda piyasada yollarda gördüğümüz togg'larda boydan boya bir ekran var ya.
Evet. Hı hı.
Aynı ekranı C sedan'a taşımışlar. Bu o segmentte ilk defa gördüğüm bir durum. Yani o segmentte hiçbir otomobilde ben böyle bir ekran görmedim. Arabanın içinde dört tane ekran var. Bunlardan bir tanesi display ekran. Yani hemen sürücünün üstünde yer alan bir ekran var.
Hı hı.
sekiz inçlik bir kumanda ekranı var. O da L C D bir panel olarak tasarlanmış. Bir de ayrıca bir multimedya ekranı var. E, ve bunları da yöneten çok önemli bir Snapdragon işlemciyle bütünleşmiş ki yani hem teknoloji tarafında hem arabanın içindeki konfor detaylarına da baktığımız zaman segmentinin çok üstünde bir model görüyoruz.
Çok güzel. Peki şimdi biraz daha menzil ve teknik özelliklerine değinelim istiyorum. Biraz notlarıma baktığımda şu anda burada uzun menzil, arkadan itiş ve çift motorlu olmak üzere üç farklı teknik ve iki farklı donanım özelliği mevcut. Aynı zamanda altı yüz kilometre menzile sahip ve belki de en çok merak edilen sıfır yüzü dört virgül altı saniye. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz teknik ve menzil özelliklerini?
Şimdi üç farklı donanım, şey, teknik farklılık dedim. Bir arkadan itişli tek motorlu olan var. Bunda tek, e, uzun menzil ve kısa menzilli batarya seçeneği olarak bunu ikiye ayrıştırmışlar. Zaten T on X S U V modelinde de görüyoruz bunu Hidayet.
Hı hı. Evet.
E, bir de çift motorlu, dört lastikten çekişli ve uzun menzile sahip ayrı bir versiyon var. Bu tahmin ediyorum en son pazara sunulacak model. Tek bataryalı olan üç yüz elli kilometrelik bir mesafeye sahip.
Hı hı.
Çift bataryalı olan da altı yüz kilometre bir menzile çıkabiliyor ama aslında değişen bir şey yok. T on X'te yani S U V modelinde kullanılan batarya ünitesinin aynısını bu aracın üstünde gördük. Aracın hem aerodinamik yapısından hem T on X'ten daha hafif bir model.
Evet.
altı yüz kilometrelere çıkması aslında bir sürpriz değil, beklenen bir şeydi bizim için.
Değil mi? Evet. Peki aslında en çok merak edilen konuya yavaş yavaş gelelim istiyorum. Fiyat konusu. Fiyat konusu Fiyat konusunda neler söylersiniz? Segmentiyle mukayese ettiğimizde çok üzerinde, e, bir araç. Hem iç dizaynı olsun, menzil teknik özellikleri olsun. Fiyat hakkında düşünceleriniz nedir?
Yine Gürcan Bey'den örnek vereceğim. Gürcan Bey bugüne kadar dahil olduğum veya dışarıdan izlediğim tüm toplantılarda fiyat konusunda aynı şeyi söyledi Hidayet. T on X için, S U V modelimiz için dedi ki kendi segmentindeki rakiplerine bakın, Türkiye'de satılan konvansiyonel motora sahip yani benzinli veya dizel herhangi bir rakibiyle karşılaştırın, fiyatı bulursunuz.
Evet. Hı hı.
Ve araç çıktığında da gerçekten o fiyat skalasında bir rakamla karşılaştık. Şimdi Gürcan Bey genelde, genelde demeyeyim de yani bugüne kadar söylediği her şeyi, planlanan her şeyi gününde ve zamanında yapmış birisi. Şimdi bu araç için de aynı şeyleri söylüyorlar. Buradan yola çıkarak eğer bir değerlendirme yapacak olursak C S, C sedan bir otomobilden bahsediyoruz. Şimdi T on X'i S U V modelini piyasadaki en güçlü, Türkiye'de en çok satan C S U V modeliyle kıyasladığımızda karşımıza Peugeot üç bin sekiz geliyor.
Hı hı. Evet.
Rakamlara baktığımızda C sedan'da Türkiye'de en çok satan model o olduğu için onu kıyaslama ürünü olarak aldım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu aracın en ucuz versiyonu bir milyon dokuz yüz yetmiş bin liradan, belki Togg'la karşılaştırabileceğimiz versiyonu, hibrit olan versiyonda iki milyon iki yüz yetmiş küsürlerde şu anda civarı.
yetmiş, evet.
E, Togg'un uzun menzilli en yüksek donanımlı versiyonu da şu anda bir milyon dokuz yüz altmış bin liradan satılıyor. Yani aslında fiyat olarak şimdi bu tabloyu göz önünde bulundurursak Türkiye'de en çok satan sedan otomobil C sınıfında, C bir sınıfında Fiat Egea var.
yüzde on civarında bir altında. Evet.
Ona en yakın Toyota Corolla var. Yani Toyota Corolla'ya segment olarak aynı, fiyat olarak biraz daha yukarıda Honda Civic var. Yani bu otomobillerin fiyatlarına baktığımız zaman eğer bir C sedan olarak konuşuyorsak aracı, bunların da fiyat ortalamaları bir milyon iki yüz bir milyon üç yüz bin lira bandında. Yani bu otomobile de aşağı yukarı bu fiyatları öngörebiliriz ki İtalya basını bununla ilgili biliyorsun bir başlıkta attı.
Evet.
Arabanın fiyatını belirlemişler.
Hı hı.
C E S'teki sunumdan sonra Gürcan Bey'e yönetilen sorulardan arabanın fiyatının Avrupa'da kırk beş bin euro civarında olacağı öngörülmüş ve bununla da ilgili bir başlık atmışlar. Bu da aşağı yukarı bir nokta dört milyon T L yapıyor. E bizim de fiyat öngörümüz bir milyon iki yüz bir milyon üç yüz bin lira bandında. E tabii ki S U V modelinden ucuz bir araç bekliyoruz. Aşağı yukarı bu fiyat bandında olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Yani segmentlerine de, segmentleriyle de mukayese ettiğimizde aslında oldukça uygun. Yani hem iç dizaynı, menzili, özelliklerine baktığımızda yani, yani Fiat Egea ile T on F'i yan yana koyamayız değil mi?
E, tabii, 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 tabii. Kesinlikle tabii ki de.
Peki bu orta vadede ve kısa vadede bu yeni modeller var. Şimdi arkadaşlarımız da bunu ekrana getirirler. Bu yeni modellerdeki çalışmalar ne durumda? Bunun hakkında neler söylersin?
Sedan bize sürpriz gibi geldi ama Hidayet aslında yine Gürcan Bey, Togg'un C E O'su, bununla ilgili şifreleri aslında yirmi dokuz Ekim'de bizim de katıldığımız teslim töreninde göstermişti, söylemişti. Bu ekranda yayınlanan görsel o gün paylaşılan bir görsel.
Hı hı.
T on X modeli S U V modelinin yanında bir sedan görüyoruz. Bugün işte C E S'te tanıtılan ve bugün konuştuğumuz araç o araç. Yani tasarımına baktığın zaman aslında o gün tanıtılan aracı bugün C E S'te perdesi üstünden, örtüsü üstünden kaldırılan model olarak gördük. Tabii ki bizi çok heyecanlandırdı ama bunun şifrelerini zaten Gürcan Bey vermiş ve hemen arkasında dediler ki biz bunun hemen arkasından bir T X on Yani cross platformda bir model çıkartacağız.
Evet.
Bu daha da ucuz olacak. İşte halkın daha rahat ulaşabileceği, belki bir üniversite öğrencisinin, yaşama yeni başlayan birisinin alabileceği ucuz bir model üzerine de çalışacağız demişti Gürcan Bey.
Öyle mi?
Bununla ilgili de tarih verdi. Bakın şimdi T on X modeli için iki bin yirmi üç Mart işaret edilmişti. Nisan'da yollarla buluştu araç. Hemen arkasından iki bin yirmi dördün yarısında sedan tanıtılacak ve iki bin yirmi dördün sonunda pazara çıkacak deniliyordu. iki bin yirmi dördün başında tanıtıldı.
Tanıdı.
Gürcan Bey dün akşam C E S toplantısında, şey, basın sunumunda dedi ki biz Avrupa'da iki bin yirmi dördün sonunda ihracata başlıyoruz ve sedan modelimiz de orada pazara girecek.
Evet.
Yani bu model tarihten önce, iki bin yirmi beş olarak verilen tarihten önce yollara çıkabilir.
Hı hı.
Ee,
Seri üretim aşaması yine iki bin yirmi beşin ilk başı olarak değil mi?
evet. Evet, e, bu arada tabii arabanın Avrupa'da bir homologasyon süreci var. Bunun için test modelleri üretilmiş ve bunların da edindiğim bilgilere göre, içeriden aldığım bilgilere göre şu anda Euro N C A P güvenlik e, protokollerinin tamamını karşılayabilen bir modelden bahsediyoruz. Bu konu çok konuşulmadı ama T on X S U V modeli biliyorsun Euro N C A P'in bütün testlerini başarıyla geçen ve beş yıldıza sahip bir otomobil olacak testleri bittikten sonra. Ama şu andaki tüm regülasyonları karşılıyor. Yeni çıkacak sedan versiyonu da F kasa koduyla tanıtılan, işte Fastback diye tabir ettiğimiz araçta Euro N C A P testlerini başarıyla geçebilecek regülasyonlara sahip.
Evet.
Bunlar işte test için şu anda üretimler ufak ufak başlıyor ama hemen arkasında bir otomobil sürprizi daha var. İşte yayınladığınız görselde de gördüğümüz gibi. Onun hemen arkasından bir B S U V sürprizi olacak. O da daha küçük bir S U V'den bahsediyoruz. Halkın daha rahat ulaşabileceği, daha rahat sahip olabileceği ve togg kendini geliştirerek hemen arkasında bir M P V modeli konuşulmuştu. Tabii yani artık dört sene sonra, beş sene sonra otomobil piyasası nereye gelecek, tüketici istekleri ne yönde değişecek bilmiyoruz ama ilerleyen zamanda göreceğiz hep beraber.
Evet. Bunlar da oldukça önemli. Peki, e, B S U V dediniz, e, yanlış duymadıysam. Bu B S U V, B S U V modeli gelince, e, T on X ne olacak?
T on X üretildiğinden şu ana kadar sürekli kendini geliştiren bir model. İlk başta şikayet eden kullanıcılar vardı. Evet, ama bu ilk defa üretilmiş. Yani daha önce otomobil üreten bir fabrikadan yeni çıkmış bir model değil. Daha önce hiç çalışmayan bir fabrikadan ilk defa üretilen bir model ve tamamen teknoloji tabanlı üretilmiş bir araçtan bahsediyoruz. Yani burada motorla, şanzımanla çalışan normal bir konvansiyonel arabadan bahsetmiyoruz.
Hı.
Dolayısıyla ufak tefek aksaklıklar oldu ama bugün geldiğimiz noktada yapılan son güncellemeyle mesela bu otomatik park sistemi çok geliştirilmiş, rejeneratif sistem çok iyi geliştirilmiş. Neredeyse tek pedallı otomobili şehir içinde kullanabiliyorsun. T on X her gün, her geçen süre kendini güncelleyen ve bu güncellemeleri çok iyi alan bir model. O gün geldiğinde de emin ol C segmentinde ki S U V'lerin arasında teknolojisiyle sivrilen bir model olacağını düşünüyorum.
Bugün diğer markalara baktığın zaman hemen hemen tüm markaların B S U V, B sedan, C sedan, C S U V, A segmenti, D segmenti geniş bir ürün yelpazesine sahip. Şu anda biz Togg'u tek modelle görüyoruz ama ilerleyen zamanda diğer modellerle çıktığında C S U V bunların arasında parlayan bir yıldız olmaya bence devam edecektir. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya ben de aynı şekilde çok, e, iyimser bakıyorum. Gerçekten başarılı olacaklarına inanıyorum.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bugün Türkiye Gazetesi Otomotiv Editörü Ali Çelik'le birlikte Togg'un hem geleceği hakkında hem de dün tanıtılmış olan sedan modeli hakkında konuştuk. Hoşça kalın.